Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bir önceki videoda iki bin yirmi beş Y K S T Y T tarih tekrar kampında nasıl bir yol izleyeceğimizi ve sefer planımızı beraber yapmıştık. Şimdi bu videoda ise bu yol haritasını gerçekleştirmeye başlıyoruz. İlk konumuz İslamiyet Öncesi Türk Tarihi özelinde Asya Hun Devleti olacak. Asya Hun Devleti deyince aklımıza gelen ilk şeylerden birisi Orta Asya'nın ilk teşkilatlı Türk Devleti olmasıdır. İlk teşkilatlı Türk Devleti olmasıdır. Bu devletin başkenti devlet ana olarak bilinen Ötüken şehridir. Kurucusu ise Teoman'dır. En parlak dönem ise Metehan zamanıdır. Özellikle bu temel bilgiler dışında bize bir soru gelecekse Metehan döneminden gelme ihtimali oldukça yüksek. Özellikle Metehan zamanı Metehan zamanı Çinliler ile yapılan savaşlara sahne olmuştur ve bu savaşların temel amacı genellikle İpek Yolu ticaretine hakim olma mücadelesi üzerine şekillenmiştir. Bu amaç doğrultusunda Metehan Peiteng adı verilen bir savaş gerçekleştirmiş ve bu savaşın neticesinde Çin'i vergiye bağlamıştır. Çin'i vergiye bağlamıştır. Çin'i vergiye bağlamasının en temel sebebi, yani gidip orayı tamamen egemenlik altına almaktansa sadece vergiye bağlamak istemesinin en temel sebebi gençler, Türklerin kültürel özelliklerini kültürel özelliklerini kaybetmesini engellemektir. Kaybetmesini Engellemektir. Yani asimile olmalarını engellemektir. İşte yukarıda sınavda ne yapacak? Bir dedikodu verecek, bir hikaye verecek. Metehan döneminin işte Çin ile yapılan savaşların hikayesini yukarıda verecek ve bunun temel politika olmasının sebebi nedir diye soracak. Sizin aramanız gereken seçenek ise Türklerin kültürel özelliklerini kaybetmesini engellemektir. Yani asimile olmalarını engellemektir olması gerekiyor arkadaşlar. Bunun dışında Metehan'ın ölümüyle beraber gençler Asya Hun Devleti ikiye ayrılarak bütünlüğünü, yani devlet olma birliğini ortadan kaldırmaya başlayacaktır. Özellikle baktığımızda Kiyok, Hohenge ve Çeçi arasında yaşanan mücadeleler bunun en tipik örneklerini bize sergilemektedir. Kiyok dönemine baktığımızda Kiyok Çinli bir prenses ile evlenecek. Hohenyo Çin'e bağlanmayı tercih edecek. Çeçi ise bunu büyük bir utanç verici, utanç verici durum olarak niteleyecek. Bu üç farklı yaklaşım işte Asya Hun Devleti'nin devlet olma özelliğini ne yapacaktır? Ortadan kaldıracaktır. Ve bunun neticesinde Asya Hun Devleti Doğu ve Batı olmak üzere ikiye ayrılacak. Daha sonra Kuzey ve Güney olarak ikiye ayrılacak ve Kuzey Hunları ise büyük bir göç dalgasına sahne olacaktır gençler. Evet. Bilmemiz gereken en temel konular bunlar. Bunun dışında birkaç şeyden daha bahsetmek istiyorum. Ekstra Asya Hun Devleti dediğimizde aklımıza Oğuz Kağan destanı gelmeli. Ve bu destanda Oğuz Kağan adı geçen kişinin Metehan olduğu düşünülmekte. Tüm devlet işlerinin görüşüldüğü ve karara bağlandığı kurultay, diğer adıyla Danışma Meclisi'nin ilk defa bu dönemde ortaya çıktığını biliyoruz. Bunun dışında Türkler ve Çinliler arasında yapılan ilk antlaşmanın, ilk antlaşmanın yani Kuzey Şansi Antlaşması'nın bu dönemde yapıldığını biliyoruz. Bunun dışında Metehan döneminde ıslıklı oklar, onluk sistem, Ve vatan sevgisi gibi, vatan sevgisi gibi kavramların Metehan zamanında ortaya çıktığını biliyoruz. Evet gençler, Asya Hun Devleti ile ilgili bilmemiz gereken en temel konu başlıkları, maddeler bunlardan ibaret. Peki burada kalıyor muyuz? Hayır. Hemen ekranın sol tarafına bakıyoruz. Ben size yapılması gerekenleri ve öğrenilmesi gerekenleri anlattım. Dikkat edilecek yerleri de vurguladım. Sizler de bu videoyu bitirdikten sonra şunu yapacaksınız. Gideceksiniz, bir tekrar yapacaksınız. Tekrarınızı tamamladıktan sonra ise bununla ilgili, yani Asya Hun Devleti ile ilgili en az iki üç test çözmenizi istiyorum. Bu testin sonunda nerede yanlış yapıyorsunuz, hangi bilgileriniz eksik, bunu tamamlamayı ne yapacaksınız? Öğreneceksiniz. Evet, videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bana destek vermeye devam edin. Görüşmek üzere, kendinize iyi davranın.